kırk iki senelik ömrünün yirmi iki senesi eşkıyalar, asiler ve düşmanlar karşısında savaş meydanlarında hep ön safta devletine, milletine sadakatle, fedakarca ve kahramanca hizmetlerle geçti. Katıldığı bütün harplerde askerinin hep önünde bulunduğu için aldığı on üç düşman kurşunu yarasını gövdesinde şerefli madalyalar gibi taşıyan, vatan bizimdir, kaçan haindir, düşmana sırtını döneni vururum, ben dönersem siz de beni vurun diye emir verebilen, üzerinde taşıdığı iki silahtan sağındakine namuslu, solundakine namussuz adını veren, namuslu ile düşmana, namussuz ile hainlere sıkan, düşman üstüne Fetih suresini ezberden okuyarak gidebilen cesur bir askerdi. Deli Halit Paşa veya Halit Karsağlan. Babası emekli Miralay Ahmet Bey'dir. Aslen Kastamonu Taşköprülüdür. bin sekiz yüz seksen üç yılında İstanbul Eyüp'te dünyaya geldi. Küçük yaşlarda kıvrak zekası ve babasından dolayı askerliğe merakı olduğundan meslek seçimini askerlikten yana kullandı. İlk eğitimini tamamladıktan sonra bin dokuz yüz bir yılında Kuleli Askeri İdadisi'nden mezun oldu. Öğrencilik yıllarında çalışkan, iyi kalpli bir öğrenciydi. Sakin bir kişi gibi görünse de aslında hemen sinirlenen, parlayan birisiydi. Damarına basıldığında gözü hiçbir şey görmezdi. Öğrencilik yıllarında Mektebi Harbiye'de dört Türk olmayan öğrenci Türkleri aşağılayan sözleri üzerine sessiz kalmamış, tek başına hepsini düelloya davet etmiş. İçlerinden bir tanesinin iri yapılı olmasına rağmen önce ondan başlayıp hepsini feci şekilde dövmüştü ve Türkleri aşağılayan sözlerinin bedelini ödetmişti. Daha sonra dokuz Ağustos bin dokuz yüz üç yılında Harbiye'den piyade teğmen olarak mezun oldu ve Makedonya taraflarında üçüncü Ordu'nun emrine verildi. bin dokuz yüz üç ve bin dokuz yüz sekiz yılları arasında beş yıl boyunca Makedonya'da birinci Alay Takım Komutanlığı, ardından yirmi birinci Alay'da Takım Komutanlığı, daha sonra yirmi dokuzuncu Redif Alayı'nda takım kumandanlığı yaptı. bin dokuz yüz sekiz yılına doğru üsteğmenlik rütbesini aldı. Balkanlarda bulunduğu süre boyunca bulunduğu yıl itibariyle genel bir savaş yoktu. Fakat Makedonya'da Sırp çetelerine karşı gerilla savaşları tertip etti. Hayatının ilk gerilla muharebelerini Makedonya civarında yapacaktı. Bu ayaklanmalar sonucunda gelmekte olan bir Balkan Savaşı anlaşılmıştı. İtalyanlar bu durumu yakından takip ettiler ve bir fırsat olarak gördüler. Zaten hasta adam diye anılan Osmanlı İmparatorluğu'ndan toprak çalmak için Balkan ülkelerinden daha önce davrandılar ve Trablusgarp'ı almak istediler. bin dokuz yüz on bir yılı İtalyan Birliği'nin ve Krallığı'nın kuruluşunun ellinci yılına rastlandığından ülkede büyük bir milli heyecan yaratılmaya çalışılmış ve bu çerçevede İtalya'nın Trablusgarp üzerindeki eski iddiaları da şekillenmeye başlamıştı. Ve Eylül bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı patlak verdi. Trablusgarp bugünkü Libya topraklarında bulunuyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun son vatan toprağıydı. Orası da imparatorluğun bir parçasıydı.
Halit Bey, Mustafa Kemal Bey ve Enver Bey gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun vatan toprağı olan o toprak parçası oradan kopmasın diye savaşa katıldı. Kendisine bağlı kabileyi kısa süre zarfında disiplinli bir şekilde eğiterek önemli başarılar alınmasını sağlamıştı. Trablusgarp muharebeleri sırasında Halit Bey ve Kel Ali lakaplı Ali Çetinkaya anlaşmazlığa düştü. İki Osmanlı subayı yumruk yumruğa kavga edecek duruma kadar geldi. Bu durumu gören Mustafa Kemal Bey ve Enver Bey, Ali Çetinkaya'nın görev yaptığı yeri değiştirmek zorunda kaldı. bin dokuz yüz on üç yılıydı. Uşi Antlaşması çoktan imzalanmıştı. Bugün Yunanistan'ın elinde olan Ege Adaları bizimdi. Savaş alanından kilometrelerce uzak olan Ege adalarını bile kaybetmiştik. Trablusgarp'ta onca emek ve fedakarlık boşa gitmişti. Fakat bu yurdun fedakarları hiç bitmemişti. Halit Bey, Balkan Savaşı'nda da kendini göstermişti. on beş Temmuz bin dokuz yüz on üçte ileri harekatta Edirne'yi alma girişiminde Çorlu'da birliğinin bizzat başında bulundu. bin dokuz yüz on dört yılında dünya çapında ilk topyekün bir savaş söz konusuydu. Osmanlı İmparatorluğu bu kanlı savaşa dahil oldu. İmparatorluğun dört bir yanında cepheler açılmıştı. Halit Bey Teşkilat-ı Mahsusa birliklerine ayrıldı. Bu göreve de gelmesinin sebebi gerilla taktiklerini iyi bilmesiydi. Görevi dağınık kuvvetleri birleştirip eğitip düşmana karşı vurkaçlarla yıpratmaktı. bin dokuz yüz on beş yılında binbaşılık rütbesine terfi etti. Ocak bin dokuz yüz on beşte Teşkilat-ı Mahsusa tabur kumandanı olarak görev yeri Artvin bölgesiydi. Oradaki milisleri eğitti. Şubat ayında Artvin alay kumandanı oldu. yirmi beş taburluk Rus ordusuna karşı mücadele verdi. Anlatılanlara göre Ruslara ağır zayiat verdirmiş. yüz kadar Rus askerini esir almış ve iki tane de top ele geçirmişti. Gözü kara ve atak bir askerdi. Bunu yaparken macera aramak değil, bilinçli olarak ve planlayarak yapıyordu. doksan üç Harbi'nde Artvin'i ve Ardahan'ı kaybetmiştik. otuz yedi yıldır Rusların elinde olan bu şehirleri geri aldı. bin dokuz yüz on beş Nisan ayına kadar Artvin Hopa bölgesinde Ruslara karşı etten duvar ördü ve Anadolu içlerine ilerlemesini durdurmayı başardı. Bu uğurda beş bin kişilik olan kuvveti bin beş yüz kişiye kadar düşmüştü. Yıllar sonra Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak bir konferans konuşmasında aynen şunları söylüyor. Artvin'den Çoruh Vadisi boyunca çekilen Teşkilat-ı Mahsusa birliklerine Yüzbaşı Halit komuta ediyordu. Yüzbaşı Halit altı hudut taburu ve Teşkilat-ı Mahsusa ile Artvin'in güneyinde bu önemli istikameti kırk kırk beş Rus taburu ki bu da beş tümen kuvveti eder, karşısında bir yıl boyunca korudu ve müfreze daha sonra Çoruh Müfrezesi adını aldı. Şubat bin dokuz yüz on altı yılına gelindiğinde Erzurum Rusların eline geçmişti. Rusların çoğunluğu karşısında ikinci Ordu Komutanı Ahmet İzzet Paşa'nın emriyle Türk birlikleri hattı müdafaa emrini baz alarak Bayburt hattına çekildi. Fakat Ocak bin dokuz yüz on altı yılında Çanakkale'den İngilizler tamamen çekilince Çanakkale cephesi kapanmış oldu. Tasarruf edilebilecek her birlik Doğu cephelerine kaydırıldı. Bu kuvvetlerin arasında Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'in on altıncı Kolordusu ve Fevzi Çakmak'ın beşinci Ordusu da vardı. Deli Halit bin dokuz yüz on altı yılında Fevzi Çakmak Paşa'nın beşinci Ordu bünyesine alındı ve Kop Dağı savunmasında görev aldı. altmış kilometre cephe hattı boyunca beş bin askeri ile aylarca Bayburt'u savundu. altı Temmuz bin dokuz yüz on altı tarihinde yapılan muharebelerde askerinin hep önünde olduğu için çok ciddi bir yara aldı. Yarası ağır olduğundan İstanbul'a sevk edildi. İstanbul'daki doktorlar da durumun ciddiyetini gördü ve ilk tedavisini yapsalar da artık ellerinden bir şey gelmedi. Ümidi kestiler. Artık doktorlar ölecek gözüyle bakıyordu. Fakat Allah'tan ümit kesilmezdi. Devlet Deli Halit Bey'i Avusturya Viyana'ya gönderdi ve sekiz aya yakın Viyana'da tedavi gördü. bin dokuz yüz on yedi yılında Batı Dersim Müfreze Komutanı Yarbay Halit Bey olarak savaş meydanlarına döndü. bin dokuz yüz on yedi yılı Rusya'da devrim olmuş, Rus Çarlığı yıkılmış, Bolşevikler başa geçmişti. Durum Türklerin lehine oldu. Türk ordusu Rusların zayıf anını yakalamışken ileri harekata başladı. üçüncü Ordu Sağ Cenah Komutanı olarak Yarbay Deli Halit Bey'di. on üç Şubat bin dokuz yüz on sekizde Erzincan'ı Ermenilerden geri alan kuvvetlerin başındaydı. Hemen ardından Aşkale ve Tercan bölgelerini ele geçirmişti. Ağırlıklı olarak Kürt aşiretlerinden oluşan Batı Dersim müfrezesi bir ara on bin kişiye kadar çıkmıştı. Tarihler on iki Mart bin dokuz yüz on sekiz yılını gösterdiğinde Deli Halit Bey Erzurum'a girdi. Fakat gördüğü manzara şok ediciydi. Ermeniler geri çekilirken taş üstünde taş bırakmamışlardı. İnsanın aklına gelmeyecek yöntemlerle yaşlı kadın, çoluk çocuk demeden herkesi öldürmüşlerdi. Ermeni soykırımı demeden önce dünya bu soykırıma bakmalı. Bir süre sonra otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imza edilmişti. Deli Halit Bey'in tümeni bugün Gürcistan'da bulunan Batum şehrine girmişti. Ancak güneyde Orta Doğu cepheleri, Irak ve Suriye Filistin cepheleri çökmüştü. Osmanlı ordusu artık son toprağı savunma aşamasına gelmişti. Katma Meydan Muharebesi'nde Mustafa Kemal Bey zor da olsa İngilizleri durdurmayı başarmıştı. Halit Bey'in kuzeyde Batum'a girmesi aslında önemli bir durum olsa da güney cephelerinin sıkıntılı olması bu zaferin etkisini gösteremedi. Osmanlı Devleti Mondros Antlaşması'na mütakiben hükmen yenik sayıldığı için kayıtsız şartsız teslim olmuştu. Osmanlı orduları belirlenen sınırlara geri çekildi.
parça parça dağıtılmaya başlandı. Lağvedilen birinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Tebriz'den İstanbul'a dönerken Ahıska'da Deli Halit Bey ile buluştu ve yurdu savunmak için uzun toplantılar yaptı. O dönemde yurdu kurtarmak isteyen Mustafa Kemal Paşa gibi birçok subay vardı. Fakat ne yaptığını en iyi bilen kişi olarak üstün zekalı bir örgütçü olduğundan bu grupları birleştiren Mustafa Kemal Paşa'dır. Mustafa Kemal Paşa İstanbul Şişli'deki evinde Kurtuluş Savaşı'nı başlatmayı düşünürken Deli Halit ise Doğu bölgesindeydi. Ülke öyle bir dönemden geçiyordu ki at izi it izine karışmıştı. Subaylar arasında ciddi bir güven sorunu oluştu. Deli Halit Bey kendi üst komutanı olduğu Kazım Karabekir'i eğer Milli Kurtuluş davasına inanmıyorsa onu bile tutuklamayı göze alacaktı. Fakat tabii ki Kazım Karabekir Paşa da Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığında İngilizlerin baskısı ile Osmanlı hükümetinin tutuklama kararına karşı çıkıp onu tutuklamayıp bağlılığını göstermişti. Deli Halit Bey İngiliz istihbaratının yakın takibindeydi. üç Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Erzurum'a gelince vekil kumandan Miralay Rüştü Bey Deli Halit'in eline bir kağıt verdi. Bu kağıtta Halit Bey'in bizzat isim verilerek tutuklanması ve İstanbul'da İngilizlere teslim edilmesi yazıyordu. Vatanın cengaverlere ihtiyacı vardı. Tabii ki Rüştü Bey Deli Halit'i teslim etmedi. Mustafa Kemal Paşa dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a çıkmıştı. Görevi bölgedeki ayaklanmayı bastırmak ve Osmanlı ordusunun silah ve cephanesini toplamaktı. Fakat Deli Halit Bey dahil onlarca silah arkadaşı ile başka bir yol izleyecekti. Amasya Genelgesi'nde açıkça milletin içinde bulunduğu durumu yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır sözü emperyalistlerin işine gelmemişti. Bir süre sonra Mustafa Kemal'in de görevinin dışında yaptığı durumlar İngilizler tarafından tespit edildi. Kısa sürede Deli Halit Bey gibi idam fermanı boynundaydı. Mustafa Kemal ve Deli Halit önce okuldan daha sonra da Trablusgarp'taki omuz omuza yaptığı mücadeleden dolayı çok iyi dostlukları vardı. Trablusgarp'ta Deli Halit Bey de yaralanmıştı, Mustafa Kemal Bey de yaralanmıştı. Fakat her ikisi de bu yaralara aldırış etmemiş, ilk tedaviden sonra hemen muharebelere devam etmişti. Rusya'da yeni kurulan Sovyet Komünist rejimi Türkiye'deki Doğu cephesinde kazanma açısından bize fırsat tanısa da Rusların maşa olarak kullandıkları Ermeniler vardı. Ermeniler bu durumu kendi lehine çevirmek için Türkiye'nin Doğu Anadolu illerini işgal etmiş, Rusların yardımı ile Büyük Ermenistan'ı kurma hayalini hayata geçirmeye çalışmıştı. Bu hayal Kazım Karabekir'in on beşinci Kolordusu'na bağlı Deli Halit Bey taarruzuyla hevesleri kursaklarında kalacaktı. İçlerinde Deli Halit Bey'in de bulunduğu birlikler önce Sarıkamış ve köyleri, ardından Kars'ın Selim ilçesi, en sonda Kars'ın kendisini almıştı. Sonunda tarihe Gümrü Anlaşması diye geçecek Misak-ı Milli Doğu sınırlarını bu anlaşma ile çizdirmişti. Soy ismi Kars şehrini aldığı için buradan gelir. Halit Karsağlan.
Milli hareket daha emekliyordu. Yürümesine az bir zaman kalmıştı. Milli mücadelenin henüz daha başında tutuklama kararı ile Mustafa Kemal ve Deli Halit ikisi de idama mahkumdu. Mustafa Kemal ona çok güvendiğinden Anadolu'daki Doğu isyanı olan Şeyh Eşref isyanının bastırılması için bizzat Deli Halit'i gönderdi ve isyan Deli Halit Bey tarafından kanlı bir şekilde bastırıldı. Batı'da, Anadolu'da Yunan ordusu eline koyduğu her yeri işgal ediyordu. Mustafa Kemal o dönemlerde askerlikten istifa etmiş sivildi. Osmanlı orduları lağvedilmişti. Henüz bugünkü gibi düzenli bir ordu yoktu. Batı cephesinde dağınık birlikleri örgütlemek için bizzat Deli Halit Bey'den yardım istedi. Çete liderliğini, gerilla harekatını iyi bilen Deli Halit bu ihtiyacı kabul etti. Görevi Kocaeli bölgesindeki milisleri örgütlemek ve düzenli orduya kazandırmaktı. Deli Halit Bey savaş sırasında kendine hakim olamazdı. Bir bölge kaybedildiği zaman aşırı sinirlenirdi. Kurtuluş Savaşı'nda Ali Hikmet Ayerdem'in Deli Halit Bey'e çok zor durumdayız, artık komutayı benden al, kuvvetlerin başına geç şeklindeki konuşması Deli Halit Bey'i çok sinirlendirmiş, Ali Hikmet Ayerdem'e tabiri caizse ateş püskürmüş. Mevzilerinizden bir adım bile geri atarsanız karnınızı kurşunla doldururum der. Sakarya Savaşı öncesi Türk ordusu Eskişehir ve Kütahya muharebelerini kaybetmişti. Aslında pek konuşulmasa da Türk ordusu ağır bir yenilgi almıştı. altmış bin kişilik ordunun yarısı firar durumuna düştü. Bu savaşta Türk ordusunun topyekün imha olmasında Deli Halit Bey'in çok büyük katkıları vardır. Türk ordusunun kademe kademe Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesinde önemli rol oynadı. Deli Halit Bey orduda paylaşılamayan birisiydi. Kurtuluş Savaşı'nda Giresun ve civar illerden toplanan milis alayının kumandanı Topal Osman Ağa Ankara'ya geldiğinde Halit Bey'in grubuna girmek, onun emri altında savaşmak istemişti. Fakat istediği olmadı. Plan gereği Topal Osman Ağa'nın alayı ihtiyat kuvveti olarak bulunduruldu. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunan General Prens Andreas kolordusuyla Türk ordusunun sol kanadına doğru taarruz edince olağanüstü bir mücadele vermiş, direnişi karargahında oturup raporlara göre yön vermek yerine atına atlamış, avcı hatlarında muharebelere katılmıştır. Ki kurala göre grup komutanları avcı hatlarında, yani ön hatlarda bulunmazlar. Mustafa Kemal'e bir benzerliği de buradan geliyor. Mustafa Kemal Paşa da büyük taarruzda avcı hatlarında yer almıştı. Deli Halit Bey beraberindeki askerler Sakarya Savaşı'nda Yunan ordusuna geçit vermemişti. Olağanüstü bir mücadele ile kadınların silaha sarıldığı, halkın varını yoğunu ordunun emrine vermesi Sakarya'da Yunan'a dur demişti. Sakarya Meydan Savaşı kazanılmıştı. üç yüz yıldır geri çekilmekte olan Türk ordusu artık bu algıyı kırdı. Yunanların takati kesildi, savunmaya geçtiler. Ancak Anadolu'dan halen daha atılamamıştı. Gücümüz Yunan ordusunu bütünüyle yenmeye yetmedi. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar ordu ciddi bir hazırlık yaptı. Sakarya Savaşı'ndaki gruplar yeni askerlerin katılımıyla kolordu olmuştu. Kurt Kapanı planına göre Türk ordusu en büyük darbeyi Afyon'un güneyinden vuracaktı.
Deli Halit Bey asıl yapılacak taarruz yerinden dört yüz kilometre kuzeyde Kocaeli'de görevlendirildi. Peki Deli Halit Bey neden zaferi getirecek Afyon'un güneyinde değildi? Mustafa Kemal Paşa Deli Halit Bey'in şöhretini kullanmıştı. Her şey planın bir parçasıydı. Büyük taarruzda cephe hattı dört yüz kilometreye geçiyordu. Taarruz başladığında Yunanların kuzeyden birlik kaydırmaması için sahte bir mektupla doğuda iki tümenlik bir kuvvet oluşturulduğu ve bu tümenlerin Kocaeli grubunda Deli Halit'in emrine verileceği yazıyordu. Bu bir aldatmaydı. Aslında Deli Halit Bey'e gönderilen çok küçük bir Türk birliğiydi. Büyük taarruzda Yunan hükümetine rapor edilen Deli Halit'in komutanı olduğu Kocaeli grubunun dolgun bir kolordu şeklinde yorumluyorlardı. Hatta Yunanların bin dokuz yüz yirmi iki yılının kış mevsiminde Deli Halit Bey'in taarruz edebileceği konusunda İngilizler tarafından uyarılmıştı. Deli Halit Bey askerine hakim çok iyi bir kıta komutanıydı. Büyük taarruzda Yunan ordusu Deli Halit'in karşısındaki Yunan tümenlerinden hiçbirini kaydıramadı. Mustafa Kemal Paşa'nın planı tıkır tıkır işlemişti. Kuzeyden güneye Yunanlıların takviye kaydırmasını önlemişti. Güneyde Afyon'da Türk ordusu başarılı olmuştu. Yunan cephe hattı yarılmıştı. Fakat kuzeydeki Deli Halit Bey'in önündeki Yunan kolordusu ne olacaktı? İşte Deli Halit Bey deliliğini yine yapmıştı. Deli Halit Bey'in yaklaşık yedi bin kişilik kuvveti vardı. Buna karşılık karşısında yirmi bin kişilik Yunan kolordusu vardı. Hepsini önüne katarak önce Bursa, Orhan Gazi, sonra Gemlik, en son Mudanya'da son darbeyi vuracaktı. Buradaki en önemli olay Kurtuluş Savaşı boyunca zalim gaddar Yunan on birinci Tümeni vardı. Bu tümen soykırım yapmış, Türklere büyük acılar çektirmişti. Deli Halit Bey bu tümenin yarısını savaş meydanında yok etmiş, diğer yarısını da komutanı ile birlikte Mudanya'da esir almıştı. Son Yunan askerini Bursa Erdek'ten denize döken bizzat kendisidir. Büyük taarruz başarıya ulaşmıştı. Yurdumuz düşmanlardan temizlenmiş, artık Cumhuriyet'in ilan sesleri yankılanır olmuştu. Deli Halit Bey başarılarından dolayı Tuğgeneral olmuştu. Fakat kurmay olmadığından daha fazla rütbe atlama şansı yoktu. Mustafa Kemal Paşa ona meclise Ardahan milletvekili olarak girmesini teklif eder. Hatta bir rivayete göre "Paşam ben asabi bir insanım, mecliste yapamam" demesine rağmen Mustafa Kemal'in bir deneyelim dediği rivayet edilir. Düşündüğü gibi de olmuştu. Deli Halit Bey savaş meydanlarına alışkındı. Yıllardır hep muharebe etmişti. Meclis ona göre değildi. O vatanına sımsıkı sarılan, yurdunu kurtarmak için mücadele etmiş üstün zekalı bir örgütçüydü ve savaşçıydı. Fakat ölümü çok kez ölümle burun buruna gelse de savaş meydanlarında değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacaktı. Meclis koridorunda vurulduğuna dair iki rivayet var. Bunlardan biri Deveci Hüseyin Bey, baytarların çalışma usulleri ile ilgili bir kanun teklifi için koridorda rastladığı Deli Halit Bey'e yaklaşır ve bu kanun teklifini imzalar mısınız der. Deli Halit Bey, Deveci Hüseyin Bey'i tersler. Okumadığım şeyi imzalamam der. Hüseyin Bey buyurun okuyunuz o zaman deyince adam sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Ne zaman istersem o zaman okurum demiş ve Deveci Hüseyin Bey'in üzerine yürümüş, ayırmışlar. Fakat hırsını alamamış, dışarıya düelloya davet etmiş. Dışarı çıkarken koridorda Kel Ali lakaplı Ali Çetinkaya ile karşılaşmış. Hatırlayın, videonun başında Trablusgarp'ta kavgalı olduğu kişiydi. Kel Ali lakaplı Ali Çetinkaya. İki tabancasını çıkarıyor ve Ali Çetinkaya'ya ateş ediyor. Daha sonra Kel Ali o kurşunlardan bir şekilde kurtulmuş, nefsi müdafaa olarak Deli Halid'i vurmuş. İlk anlatılan hikaye bu şekilde. İkincisi ise mecliste Şahinler grubu diye tanınan bir birleşme vardı ve Kel Ali lakaplı Ali Çetinkaya bu grubun içindeydi. Mecliste Deli Halit Bey'in gazilik kanun teklifini kabul edeceklerine dair söz verdikleri halde sözlerini tutmayıp bir de kanunda değişiklik talep etmeleri üzerine Deli Halit Bey çok sinirlenmişti ve açıkça Kel Ali lakaplı Ali Çetinkaya'yı dışarıya düelloya davet etti. on üç yıldır süregelen aralarında bir husumet vardı. Deli Halit silahını çekti. Birkaç kez atış yaptı fakat tutturamadı. Ardından Rize mebusu Rauf Benli Deli Halit'in arkasından gelerek Deli Halit Bey'i vuruyor. İki ayrı itilaf söz konusu. Eğer yakınlarınızdan şahitlik eden büyüklerinizin anlatımları var ise bunu yorumlarda belirtin. Mustafa Kemal bu durumu duyduğunda çok üzülmüş ve İstanbul'dan en iyi cerrahların Ankara'ya getirilmesi ve ne gerekiyorsa yapılması talimatını vermiş. Operatör Doktor Orhan Bey iç kanama olduğunu bilmediğinden Deli Halit Bey'in hiç kıpırdamadan yatmasını istemiş. Deli Halit Bey ölüme terk edilmemiş, iç kanama riski olduğundan hiç kıpırdamaması gerekiyordu. Doktor Reşit Galip'in söylediğine göre mermi göğüs altından girmiş. Bu sebeple ağrıyı sırtta hissetmek normaldir. Deli Halit belki de o nedenle sırtından vurulduğunu sanıyor. Mermi göğüs altından girmiş ve sırtına yakın noktada durmuş. Bilimsel olarak ağrıyı sırtında hissetmesi normal. Aslında buradan ikinci anlattığım duruma göre sırtından vurulmadı. Deli Halit Bey'i gerçekten de Kel Ali mi vurmuştu? Ne olursa olsun Deli Halit Bey on dört Şubat bin dokuz yüz yirmi beş yılında hayata gözlerini yummuştu. Mustafa Kemal Paşa'nın yanından ona sadık bir komutan daha eksilmişti. Belki de Atatürk'ün yanındaki güçlü kişileri eksiltmek isteyenlere fırsat doğmuştu. Cumhuriyetimizin belki de ileri yıllarını görebilirdi. Fakat olmadı. Eğer yaşasaydı ülkemize nasıl bir katkısı olurdu? Videoyu beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.